Evet, Teknopoint dizel ısıtıcı tanıtım videosundayız. Bu cihazın ilk olarak en çok sorulan soru, cihazı bağladık. Yakıt havasını otomatikmen cihazdan bağımsız nasıl alırız? Şurada gördüğümüz ekranın soketini söküyoruz ve tekrar takıyoruz yerine. Ardından yakıt işareti var burada. Yakıt işaretine yaklaşık 15 saniye kadar basılı tutmamız gerekiyor. 15 saniye kadar basılı tutacağız. Otomatikmen yakıt pompamız şu an devreye girdi. Kapatma, tekrar hani havasını aldık, kapatalım dedik. Kapatma tuşuna bir defa bastık, off yazdı ve kapandı. Şu an cihazın havasını aldık, cihazı çalıştırma esnasına geldi. Çalıştırma tuşumuz sağ alt köşedeki açıp kapatma tuşumuzdur. Buna bir defa bastığımızda 10 yazacak. İki modumuz var, set modu ve run modu. Set modunda dereceyle sağa sola istediğiniz ısıyı ayarlayabiliyorsunuz. Bunun haricinde orta tuşa bir defa bastığınızda run modu. Bu da fan hızı ile cihazı ayarlayabiliyorsunuz. Bundan daha hariç bir soru, cihazın saat kurulumunu nasıl yapıyoruz? Hani günlük zaman ayarını, sabah biz geldiğimizde çalışmasını istediğimizi. Şu set tuşuna cihaz çalışırken 4 saniye kadar bir basılı tutuyoruz. Sol üstte F0 yazıyor. Bu F0 modu 12.01 yazıyor. Şu an mevcut saatimiz, orta tuşa bastığımızda mevcut saatimizi ayarlıyoruz. Atıyoruz 3 saat 3'ü 1 geçiyor. Tekrar orta tuşla yana geçip seçiyoruz. Bu yanıp yanıp sönmesi bittikten sonra yuvarlak tuşu sağa çevirdiğimizde F1 çıkacak ve zil işareti var. Bu da günlük kurmak istediğimiz saat. Orta tuşla atıyorum biz bunu saat 9.30'da çalışmasını istedik. 9.30'u seçtik. Bu da söndü. Buradan tekrar bir sağa gelip F2 moduna geliyoruz. Bu F2 modu da cihaz ne kadar çalışsın. Hani alarm kurduk, çalışmaya başladı. Buradan orta tuşla geliyoruz. Biz 2 saat çalışmasını istiyoruz farzı misal. Buna tekrar seçip basıyoruz. Bunun haricinde buraya geçtikten sonra bir tekrar daha sağ yaptığımızda F3 modunda T10 yazar. Yani bu timer hani on off modu, yani açıp kapatma modumuz. Bunu seçip off yaptığımızda kapalı, on yaptığımızda açık. Biz bunu 10 diye tutuyoruz, geçiyoruz. Bunun haricinde burada bizim bilmemiz gereken F9 modu var. F9 auto off demek, yani otomatik start stop modunun açık ve kapalı olmasını belli eder. Bunu seçtiğimizde 10 yaptığımızda cihazımızı farz-ı misal biz ayarlıyoruz 25 dereceye. 25 dereceye geldiğinde cihaz kısıp kendini kapatır. Bunu kapalı tuttuğumuzda da 25'e geldiğinde sadece kısık ayarda çalışır. Bu aradaki fark budur. Bunu da açık bırakabiliriz. Bunun haricinde başka bilmemiz gereken bir şey şu an bu cihazda yoktur. Teşekkürler.